Falan erken başlamış olabilirim. Bakalım merakla hediyeleri bekleyenler yayına da gelecek mi? Özlemişim canlı yayın yapmayı YouTube'da. Böyle Christmas ağacımın yanına geçtim ama ilk misafirim kim olacak merak ediyorum. Christmas modunda böyle sallana sallana bir canlı yayın. Pamiş'le ilk canlı yayınımız olacak. Evet. İlk misafirim kim? <laughs> Bekliyorum buradan da yorumlarınızı. Merhaba Aysima, Sude, hoş geldiniz. Evet, ben biraz sabırsız olduğum için erken başladım değil mi? <laughs> Herkes iyi mi? Beni özlediniz mi? Uzun zaman oldu. Merhabalar. Evet. Yanıma bu sefer kırtasiye malzemelerini de aldım. Neler aldığımızı böyle sohbet ederken biraz daha görün diye. İyiyim Harun, merhabalar. Seni yorumlardan çok net hatırlıyorum. Teşekkür ederim. Sen de iyisindir inşallah. Ben de özledim. Bakın Pamiş'le canlı yayın yapıyoruz. <laughs> İyi değil mi ortam? Bence de süper. Bakın sallanan sandalye, Christmas ağacı. Oo, burada altta hediyeler de var ve sizin hediyeleriniz de yanımda. Hadi bir bakalım. Ay şunlar hemen en üstteydi. Bunları beğendiniz değil mi? Alırken benim çok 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 hoşuma gitmişti. <laughs> Teşekkür ederim. Siz de çok tatlısınız. Kitap okuma ışığımız olmazsa olmaz. Kitap okuyoruz. Kalemliğimiz bu benimkinden. Ben bunu çok severek kullanıyorum. Bengüsü sana da cevap vereyim. Ben de seni çok <laughs> seviyorum. Yılbaşı ağacına kalp gönderen var. İnsan Esra hocasına gönderir. Burada yılbaşı ağacı mı daha güzel duruyor, ben mi daha <laughs> güzel duruyorum? Adını okuyayım. Nilay Sürücü. Fosforlu kalemler. Rotring setimiz, vazgeçilmezimiz. Az önce videoyu izledin ha? Vay şanslısın. Yani son anda videoyu fark edip katılanlardan mısın? Teşekkür ederim. Kalemlerimiz, mavi mavi ataçlarımız. Post-it biliyorsunuz, video izleyenler bilir. Mavi bulamadık, içinde mavi var diye bunu almıştık. İlayda Mir, senin adını okumaz mıyım? <laughs> Silgimiz size var ya 2, 4, 6, 8'li silgi aldım ama siz yine de çok hata yapmayın. Benim bu kırtasiye alışverişinde en favori ürünüm bu Melimelek ajandalar. Sizin favori ürününüz ne oldu bilmiyorum ama çok güzel mottolu sözler var. Buna bayılacaksınız. Kime giderse çok şanslı. Defterler burada. Hepsini tek tek şu an kaldırmayacağım ama Zaten izlediyseniz biliyorsunuz. Çekilişi yapacağım birazdan ama hani herkes gelsin istiyorum ki kaçırmasın. Kazanan kişi de burada olsun istiyorum. Katılımlar güzel. Bilgisayarım yanında böyle bakıyorum Adana'dan, Erzurum'dan. Ondan sonra şöyle alayım bilgisayarımı kucağıma <laughs> birlikte bakalım. Konya, İstanbul bol miktarda var. Bursa. Bakayım bakayım. Siz de yazın bu arada hangi şehirlerden katılıyorsunuz? Birisi demiş ki, Nisan demiş ki o silgilerin bana yetmeyeceğine eminim. <laughs> O Elazığ'dan var. Adana'dan, Konya, Karabük. Çok güzel. Beni seç, kazanan burada olmuş olur abla. Siz ne uyanıksınız siz. Eskişehir. Güzel. Hatay var. Hatay'ın yemekleri güzeldir. Evet, Sivas var. İzmir, Malatya. Bakalım. Sinop var. Oo, güzel. Memleketim. Adapazarı var. Mersin var. Antakya var. Ankara var. Oo, çok güzel. Sevdim. Denizli var. Antep var. Akalan neresi? Akalan Türkiye. Akalan'ı bilmiyorum bakın. O kişi buradaysa <laughs> yazsın. Evet, güzel. Farklı farklı şehirlerden burada bir arada olmak çok güzel. Okuyamadığım varsa, atladığım varsa kusura bakmasın. Alanya. E-posta, hangi e-postayla katıldığımı unuttum diyor. <laughs> Ah, o olmaz ama. Şimdi e-postalarınızı da doğru yazdığınızdan emin olun diye özellikle not düştüm. Çünkü ben kazanan kişiye posta aracılığıyla ulaşacağım. Bana adres bilgilerini verecek. Ben de en kısa zamanda ona bunları güzel bu akşam paketleyip hemen kargolayacağım. Şimdi çekilişe geçmeden önce, geçeceğim birazdan dakikalar sonra. Sadece size gelecek video ile ilgili şöyle, biliyorsunuz eğitim videolarımız var. Onun dışında alışveriş videolarım oluyor. Ya da böyle değişik şeyleri denediğim zaman videolar oluyor. Gezi videoları oluyor. Bunlar hep devam edecek. Ama biliyorsunuz Pamir artık doğdu, doğacak. Birazcık o yüzden bebek ve anneler için de videolar gelecek. Ama eğitim videolarını çok soruyorsunuz. O bitmeyecek. Sadece bebeğin birazcık doğup ona bir alışma sürecimiz olsun. O yüzden bu konuda sizden birazcık sabır istiyorum. Bunun dışında gelecek kırtasiye alışverişi videosu için size sorum olacak. Evet, eşim de <laughs> yazmış çekilişe katılmak istiyorum. Çok güzeller ama onu çekilişe katılmasına izin vermiyorum. Gelecek kırtasiye alışverişimizde ne yapalım? Yani değişik fikirlere açığım. Bunu mutlaka son videonun altına yorumlarda bekliyorum. Yazanlar var, çok güzel fikirler de var. Benim de aklımda güzel fikirler var. Ona göre. Aa, Ahmet abi merhaba diye. Ahmet yanımda bu arada ama telefonuyla canlı yayına katılıyor <laughs> kendisi. Bir gözüksün. Artık baba oluyor, artık bir canlı yayına alışsın değil mi? Evet, sponsorumuz, resmi sponsorumuz, kameramanımız, ses ekibimiz hepsi o.
Çekilişe nasıl katılabiliriz? Çekilişe katılım sona erdi Aysmaz. Yani 20.30'da bitti. Bir sonraki çekilişe. Pamiş neye dokunursa onu alın. O fikir aklımda var ama Pamir'in birazcık büyümesi lazım. Rengarenk olabilir. Bu fikirleri videonun altına yazarsanız, çünkü ben burada okuduklarımı unutacağım ama yorumlara biliyorsunuz böyle haftada bir falan oturup sırf yorumlara bakıp cevap yazıyorum. O yüzden yorumları daha kalıcı buluyorum. Yorum olarak yazarsanız bu fikirleri mutlaka değerlendireceğim. Çünkü geçen Lila alışverişinde öyle yapmıştık. Bu bebeğin cinsiyetine göre olsunu da sizin fikrinizde. Yine sizden birinin fikriydi. Öyle yapmıştık. O yüzden yine sizin fikrinizi değerlendireceğim. Yorumlarda buluşalım. Adını okur musun dedi biri ama kaçırdım. Turuncu.
Berra.
Berra mıydı? Berra adını okumuş olalım. Turuncu benim de en sevdiğim renk bu arada. Berra Yıldız, seni de okuduk. Ne kadar seviyorsunuz adını. <laughs> Berra yazamadın ama. <laughs> Kırmızıyı ben kazanmıştım. Üniversiteye hazırlanıyorum. Yani biraz fazla istiyormuş gibi gözüküyorum ama inşallah yine bana çıkar. <laughs> Vallahi kırtasiye alışverişinde fazla isteyin yani. İnsan istiyor. Furkan Bayırlı. Okurum tabii. Furkan da sıkı takipçilerimden bu arada. Biliyorum. Böyle benim bazı böyle çok sıkı takipçilerim var. Instagram'dan da YouTube'dan da devamlı yazdıkları için onların ismini hiç unutmuyorum. Ünü kazanacak Army. Mor olsun demiş. İnşallah üniversite kazanırsın. Teşekkür ederim Esma'cığım. Esma bu arada ilk öğrencilerimden. Yağmur, Tuğçe, Yiğit, seni de okuyayım. Meltem, Alara vesaire vesaire. Teşekkür ederim. Evet, içeceğim de geldi. Franz Kafka dönüşüme başladı. Süpersin Harun. Harun bu ara sıkı kitap okuyor. İlayda seni biliyoruz. Sen de çekiliş şanslarındansın. Instagram'dan da minik minik hediyeler vereceğim. Sadece YouTube'da sınırlı kalmayın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradan da böyle büyük çaplı olmasa böyle küçük küçük hediyelerim olacak. İclal. İclalciğim. <laughs> Evet, İclal de daha önce çekiliş kazananlardan. Bak, kazananları unutmuyorum. Evet, o zaman ne yapalım? Yapalım mı? Önce şunu da belirteyim. Birazdan açıklayacağız. Havva Coşkun, seni de okumuş olayım. LGS'ye gireceğim. Çok korkuyorum. Bu tarz videoları tamam. İnşallah dediğim gibi bebiş doğduktan sonra. Genelde bana çıkmaz ama yine de katılıyorum. Totem yapıyorsun şu an. Öyle deyip sana çıksın <laughs> istiyorsun. Ben anlarım. Paragrafla ilgili gelir. Güzel. Bu fikirleri zaten hep yazıyorsunuz. Onları mutlaka değerlendireceğim. Şöyle. İyiyim. Teşekkür ederim Ayşegül. Hoş geldin sen de. Şunu belirteyim. 2 tane kazanan olsun diye seçtim seçenek olarak. Sebebi de Birinci kişiye ulaşamazsam, yani mailime cevap vermez veya adres bilgilerini göndermezse ikinci kişi aslında yedek olacak. Bilginiz olsun. Hani iki kişi çıkınca iki kişi kazandı gibi düşünmeyin. İkinci kişi dediğim gibi yedek olacak. Eğer birinci kişiye ulaşamazsam ikinci kişinin mailine yazacağım ve ondan adres bilgilerini isteyeceğim. Şimdi çekilişi yapacağım arkadaşlar. Hazırsanız.
Azıcık daha bekleyelim.
Hazır mısınız?
Yükseliyor çünkü katılım sayısı.
Katılımcı sayısı evet artıyor. O yüzden de birazcık beklemek istiyorum. Kaçırmasın, kazanan kişi de burada olsun istiyorum. Test kitapları ya da onu ben de düşündüm. Geçen, yani bu son alışverişe gittiğimizde LYS, LGS kitaplarını orada görünce bunlardan da mı versek gibi. Ama şimdi kazanacak kişinin TYT'ye mi, LGS'ye mi hazırlanıyor, yaş şeyini bilmediğim için böyle belli bir şey alamadım. Ama şey yapabiliriz. LGS'ye hazırlananlara ayrı, LYS'ye hazırlananlara ayrı bir set alırız. Hatta kendi istediği bir seti belki hediye edebiliriz. Cherry Pink ismini söyledim. İsmim buysa. Esma sen hazırsın da bakıyorum 65 kişi olduk ya. Sanki eskiden böyle bir 100 oluyorduk, 100'ü geçiyorduk. Unutulmuşuz birkaç ay ara verdik diye ha. Okuma kitabı o da olabilir Elif. Sultan Su Şentürk okudum. <laughs> Başka ismini okumamı isteyen varsa.
Instagram'dan katılanlar da var.
Seni de söyleyeyim Bengisu. Bengisu. Bengü değilmiş. Bengisu. Çok zor söylemesi. Hazırız diyor. <laughs> Şevval'i de hatırlıyorum. Teşekkürler. Ahmet Sağlam'ın da ismini okuyalım. <laughs> Üzülmesin. Rengin. Renilay. Tamam. Seni de okuduk. Estağfurullah, hakkınızı ödeyemem demiş. Motivasyonu düşürmek yok. Kırtasiye malzemeleriyle yükselteceğiz inşallah. <laughs> Merve seni de okudum. Hazırız diyorsunuz. Yapın artık diyorsunuz. <laughs> Başlayın. Burçin Altun. Gördüm. Evet. Kazanmayanlar, kazanamayanlar daha doğrusu üzülmesin.
Evet, okuyanlara
Onu söyleyeyim. Şimdiden söyleyeyim. Çünkü devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Daha birçok renk ve birçok fikrimiz var. Çünkü renkler bitse de kırtasiye alışverişi bitmez. Merak etmeyin. Karışık yaparız. Pamir'le yaparız. Hepsini yaparız. TYT yaparız. LGS yaparız. Üzülmeyin. Sizden bol bol dua bekliyorum. Pamiş'e bir an önce sağlıkla kavuşabilmem için.
evet, yavaş yavaş.
Instagram'dan da takip etmenizi bekliyorum bu arada sevgili YouTube'cularım. Evet, odası çok tatlı oldu Pamir'in bu arada. Oda turu da gelecek Pamir'in. Bilgisayarı alıyorum elime.
Başlayacağız şimdilik. Ben şöyle Ahmet'ten yardım isteyeceğim ve ekranımı görüntülemesini isteyeceğim. Evet. Şöyle kazananlar kısmına geliyorum. İyi mi görüntümüz arkadaşlar? Şöyle bir biz önce bir duralım. Ekranı şu an görüyor mu herkes? Öyle başlatalım. Ekranı görüyor muyuz arkadaşlar? Yazarsanız sevinirim. Görüyoruz. Tamam. Güzel. Çünkü sonra biz görmedik. Aman ne oldu? Olmasın. Netlemiyor diyenler var. Biraz internetinizle ilgili de olabilir.
Biraz bekle.
Tamam. Tamam. En kötü en son çıkan ismi netleyeceğim. Herkes de mi bulanık ya? Şu an bende çok net gözüküyor ama. Şu an nasıl? Her gün video. Bulanık, net diyen var, bulanık diyen var. Net. Tamam. En kötü dediğim gibi arkadaşlar ismi netleyeceğim. İki kazanan gördüğünüz gibi yazıyor. Söylediğim gibi bir kazanan olacak. O ikinciyi yedek olsun diye yaptım. Ona göre yedek çıkan da üzülmesin, kazanamayan da üzülmesin. Hazırsak artık geri sayalım mı? Ondan geri. Hadi siz yazın bakalım. Ben 10 diyorum, gerisi sizde. 10. Evet. Geri sayımı da sizden bekliyorum. 9. Evet, 9, 8. Direkt 1'e geçecekler. <laughs> 8'i söyledik. 7, 6, 4'e atlayan var, uyanıklar. 5, 4, 3. Hani 3 gelmedi. 3 yazmadınız. Başlatmıyorum. Evet. 3, 2, 1. Basıyorum. Kime giderse gitsin. İnşallah güle güle kullansın. Evet. Yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Birinci kazanan Abide Gül Baldan. Kendisi burada mı? Konya'dan kazandı. Abide Gül, Abide ya da bilmiyorum doğru okunuşunu. Abide Gül Baldan burada mı?
Üzülmeyin. Kendisi sanırım burada değil. Ben mail atacağım. Adres bilgilerini isteyeceğim. Eğer geri dönüş olmazsa ikinci kazananı da söyleyeyim yine. Buradan zaten gördünüz. Şevval Sümeyye Erdoğan. O da İstanbul'dan. Şevval burada mı?
Bizim Şevval değil mi?
Yedek kazananımız burada mı?
Değil. Şevval buradaydı.
Şevval sanki buradaydı. Bana çıkmadı yine diyor. Ya nasıl? Çıkar çıkar. Şevval burada, tamam. Şimdi dediğim gibi Şevval, ben Abide Gül Baldan'a önce mailinden ulaşıyorum. Eğer o bana dönmezse sana zaten yazmış olurum.
Enter yapmışlar.
Tamam mı? Abide'yi tebrik ediyorum. <laughs> Burada değil ama. Çekilişler devam ediyor en kısa zamanda. Dediğim gibi Instagram'dan da minik minik hediyelerim olacak yılbaşı için falan. Oradan da böyle küçük hediyeler kazanmak istiyorsanız oradan da mutlaka takibe devam edin. Biz de seni öpüyoruz Boracığım. <laughs> Evet. Buse Kılınç, tamam okudum. Hala beni oku diyenler var. Bak, kazananları tebrik edelim. Hadi üzülmek yok. Kazanan arkadaşımızı tebrik edelim. Pamiş'le mutluluklar demiş. Teşekkür ederim. Ben de çok öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere diyorum. Bugünkü canlı yayınımızı bitiriyoruz. Ara ara belki eğitimle ilgili canlı yayınlarda yaparız. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki çekiliş için herkese bol şans diliyorum. Şimdiden hoşça kalın diyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.